Kas neden yapmalıyız? Faydaları neler? Kas yapmanın hem fiziksel hem de zihinsel birçok faydası vardır. İşte kas yapmanın temel faydaları. 1. Güç ve dayanıklılık artışı. Kas yaparak günlük aktiviteleri daha kolay hale getirirsiniz. Ağırlık kaldırmak, merdiven çıkmak veya herhangi bir fiziksel iş yaparken daha az yorulursunuz. Artan kas gücü spor performansını arttırır, dayanıklılığı geliştirir. 2. Metabolizma hızının artması. Kas kütlesi vücudun dinlenme sırasında bile daha fazla kalori yakmasına neden olur. Yani daha fazla kas kütlesine sahip olan bir kişi daha fazla kalori harcar ve yağ yakımını hızlandırır. 3. Yağ kaybı. Vücut kompozisyonunun iyileşmesi. Kas yaparken vücut yağ oranını düşürmek daha kolaydır. Daha fazla kas kütlesine sahip olmak vücut yağ oranını düşürmeye yardımcı olur ve daha sıkı, fit bir vücuda görünümü sağlar. 4. Kemik sağlığının desteklenmesi. Kas yapımı aynı zamanda kemik sağlığını da destekler. Ağırlık kaldırma egzersizleri kemik yoğunluğunu arttırarak osteoporoz ve kemik erimesinin riskini azaltır. 5. Yaralanma riskini azaltma. Güçlü kaslar eklem ve bağ dokularını destekler. Bu sporu yaparken veya günlük aktiviteler sırasında yaralanma riskini azaltır. Ayrıca denge ve koordinasyonunu da arttırır. 6. Kalp ve damar sağlığı. Kas yapımı genel kardiyovasküler sağlığı destekler. Düzenli egzersiz yapmak kan basıncını düşürmeye ve kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olur. 7. Zihinsel sağlık ve özgüven artışı. Kas yapma süreci kişinin kendine olan güvenini arttırır. Daha güçlü ve sağlıklı hissetmek genel ruh hali üzerinde olumlu etki yapar. Egzersiz sırasında salgılanan endorfinler mutluluk hormonları, depresyon ve anksiyete belirtilerini hafifletir. 8. Postür ve duruşun iyileşmesi. Güçlü kaslar vücudun daha dik durmasını sağlar. Özellikle sırt ve karın kasları geliştiğinde postürünüz düzelir ve omurga sağlığınızı korur. 9. Yaşlanmaya karşı koruma. Kas kaybı yaşlanmanın doğal bir parçasıdır. Ancak düzenli ağırlık antrenmanları ile kas kaybını yavaşlatmak ve ileri yaşlarda daha aktif, güçlü bir yaşam sürmek mümkündür. 10. Günlük hayatta daha iyi performans. Kas yapımı enerji seviyelerini arttırarak günlük yaşam aktivitelerinde daha iyi performans göstermenize yardımcı olur. Örneğin ağır nesneleri taşımak, hızlı hareket etmek ve esneklik gerektiren işleri yapmak daha kolay hale gelir. Kas yapmak sadece estetik bir kazanım değil, genel sağlık, yaşam kalitesi ve zihinsel iyilik için de önemli bir yatırımdır. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Bana büyük bir destekte bulunmuş olursunuz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenen herkese çok teşekkürler.